Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Süper gücünü erken kale büyüdü ve gol. Büyük kafayla büyük bir gol. Büyük kafa kullandı. Sürekli doksanı. Büyük kafa gol getirdi. Büyük kafa. Bu olmadı. Topu istemeden non kaleci basıldı. Direkten döndü. Çift gol. Ceza sahasına doğru vurdu ve gol. Kafayla topu uzaklaştırdı. Şansını kafayla denedi. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Rakibini buna maç şimdi üç iki. Çok zevkli bir maç oluyor. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Skor üç üç. Yukarıdan gol peşinde. Kafasıyla vurdu. Kafasıyla topu kaç. Durum dört üç. Havadan vuruş. kırk beş saniyeyi doldurduk. Beraberlik golü her an gelebilir. Fark çok az. Hala aman Allah'ım, gol gol gol. Kafayla şut çıkardı. Top direğe çarptı. Maçta ve top ağlarda. Havadan vurdu. Süper güçler hala var. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Fileleri havalandırdı. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağı? Mükemmel bir gol. Yerden gol arıyor. Kafa vuruşu. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Sürekli doksanı görüyor. Gol, gol, gol. Kısa zamanda farkı kapatmaya kararlı. Müthiş oynuyor. Maç henüz bitmedi. Sonuç her an değişebilir. Golü üstten arıyor. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Ve son düdük. Süre bitti. Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Hak süper güçle er gücünü hemen gole çevirdi. Aniden büyük kafa kullandı. Güzel çıkardı. Alttan gol amaçlıyor. Büyük kafa. Kale ufaldı ve şimdi gol şansı da kafayı büyüttü ve golü görünmez top. Görünmezliği buldu sanki. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Gole susamış gibi saldırıyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Şansını kafayla denedi. Topu havada tuttu. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. kırk beş saniyeyi doldurduk. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Alta doğru vurdu. Bakalım buradan bir geri dönüş. Top ağlarla buluştu. Havadan vurdu. Şanssız direkten sekiyor. Güzel bir kafa vuruşu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Bu gole şapka çıkar. Süper güçler hala var. Direğe çarptı. Kafayla şut çıkardı. Topu direğin... O nasıl bir şut? Şansını kafayla denedi. Sürekli doksanı görüyor. Bu maça yürek dayanmaz. Kale direğini akıllıca kullandı. Mükemmel bir son saniye golü. Son saniyeler. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Hakem maçı bitirdi.